Arkadaşlar, FlyGamers'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bölüm 7'deyiz ve Demos bir map'indeyiz. Bugün bir konum yok yani, oyundan sadece oyunla ilgili konuşacağım. Bir konum yok. No. Bir konum yok dediğim gibi ortaya gideceğim, sonra işte rotaya bakacağız artık. Nereye giderim bilmiyorum ve şu an kullandığım texture pack arkadaşlar default bir pack ve ben yapmadım bunu. Sıcağı ya bir arkadaş attı diyeyim size. Şunu keselim hemen şu adamı ve evet, GG. GG. Senin kaskına ihtiyacım var adamım. Evet, şu adama bir kere vurabilsem çok iyi olur. O kaskı istiyorum. GG. Oha oha, sen nasıl bir şeysin böyle? GG. Ve şu an gerçekten bayağı bir iyi durumumuz. Yani iyi olduğunu düşünüyorum. Bu kullandığım texture pack arkadaşlar gerçekten güzel bir pack. Bunu size paylaşmayacağım. Ama ben ikinci Vol 2 bir texture pack yapıyorum. O texture pack'i sizlerle paylaşacağım yani, emin olun. Ben normalde biliyorsunuz ben C'de oynarım ama şu an US'deyim çünkü C'da yani en azından US'ta bu kadar yani çok fazla lag yok en azından ve yani şu an şöyle bir GF yazacağım. Artık bana yani Ghost Gas Kill yapamayacaklar. Ghost Kill veya Gas Kill nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Neyse ben şuradan hemen bir olta ve yemek çıkartalım. Neyse, görüyorsunuz şu an durumumuz bayağı iyi ve abi çok fena lag var bende arkadaşlar. Özür dilerim şu an bu lagdan dolayı ama bir ping yazalım. Ping bile yazamadım. 256 ama bir F3S yaparsam geçeceğini düşünüyorum ve inşallah arkamızdan da adam gelmez. 58 FPS alıyorum. Neden bu kadar kasıyor? Hiçbir fikrim yok. Ne, şimdi biraz daha geçti sanırım. Arkadaşlar bir dakika, ben bir videoyu durdur. Şimdi biraz daha düzeleceğini düşünüyorum ve videoya başladığım an nedense bir lag problemi oluyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Birazcık geliştim, sonra başlattım çünkü bir kasma problemi vardı biliyorsunuz ve videoyu başlattığım zaman acayip derecede kasıyor. Bu problemi çözemedim bir türlü. Şöyle bir shift yapacağım ve render ayarlarımı düşüreceğim. Tamamdır. Bakalım şimdi bak, belki biraz daha azalabilir ve şuradan hemen parlaklığı karamsar yapalım. Biraz daha azalacaktır. Burayı da boşalttım, sonra şey yaptım. Şu an biraz daha geçti. İnşallah bir problem olmaz. Şu an ping dediğimize bakalım. 258 gerçekten çok kötü bir ping. Neden bu kadar düşük bir ping alıyorum hiçbir fikrim yok. Fraps'tan da zaten bıktım. Bandicam'e geçeceğim yani. Neden Bandicam? Çünkü Bandicam kastırmıyor. En azından Fraps'a göre hiç kastırmıyor. Gerçekten yani çok güzel bir program. Ve ayakkabı hala çıkmadı ama bir Gapple bulduk.
Bu bizim için daha iyi ve full iron oldu. Full iron sayılırız. <clears throat> Nasıl söyledim lan? Full iron diye söyledim. Neyse. Şuradan şu şekil. Şuna at aşağı. Şu ekmeği yiyelim. Sonra işte başka şeylere bahsedeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi bugün bir konum yok ve yani öylesine konuşacağım. Sadece video çıkarmak için buradayım ve biliyorsunuz arkadaşlar benim yeni arka planı ve ön plan fotoğraflarım yapıldı ve thumbnail yapıldı. Yani yeni thumbnail'ım gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Tunahan adlı bir arkadaşım yaptı. Kanalı adı bir dahaki yani mini games videomda altında var, mini games videomun altında. Oradan bulabilirsiniz. Ben şuradaki diğer chestleri de alayım. Bir tane daha taş kılıç ve ayakkabı bulduk. Evet, güzel. Şu an durumumuz iyi yani. Şimdi şu chestlere bakayım. Belki bir iron çıkartırız. Neyse, çıkmadı. Ama sorun yok yani şu an full iron sayılırız. Ortada taş kılıç bulmamız bizim için çok iyi oldu. Yani bayağı bir geliştik şu an. Ama şuradan atlamıyorum ve artık arkadaşlar normalde biliyorsunuz ben FOV'umu Quick Pro'da oynardım ama artık 100 yaptım. Nedenini sorarsanız 100 bana daha makul geldi. Yani bilmiyorum, daha iyi geldi. Sebebini bilmiyorum ama işte onun için yani siz de isterseniz Quick Pro'da, isterseniz de şeyde oynayabilirsiniz. Yani 100'de oynayabilirsiniz ama bence 100'den düşüyor. Güzel değil Allah. Şuradaki chest'e bakmış mıydım? Evet, iron çıktı. Yemeği istemiyorum. Şunları atacağım. Zaten yemeğimiz bol bol varmış. Şu chest'e bakayım. Evet, yemek çıktı. Şunu bir atacağım. Ekmeği alacağım. Ekmek daha fazla doyuruyor. Şuradan da ok çıkardık. Yayımız da var. Durumumuz gerçekten şu an iyi. Başka bir rotama gideceğim şimdi de. Şuradan hemen diğer epi'yi de alalım. Ayakkabı çıkar mı diye düşünmüyorum. Değil acaba. Çıkarsa çok iyi olur. Full iron oluruz. Ve bir gapple daha çıktı ve şunlar çıktı. Hemen şurada item boşaltalım. Tamamdır. Şunu da at. Durumumuz gerçekten şu an iyi. İnşallah video çıkar. 5 kişi oldu. Ben başka bir rotama gideceğim derken bayağı bir düştük. Kötü oldu bu. Neyse, inşallah bu yolda düşmem. Arkadaşlar thumbnail'ımı yapan dediğim gibi Tunahan Anarat adlı arkadaşımız yaptı. Onunla da videom var zaten biliyorsunuz. Mini Games serimizde başladı. Oradan belki biliyorsunuzdur. Yani videolarım sık sık, yani eskiden gelmiyordu. 5. Hunger Games videosundan sonra biraz, biraz bölüm gelmedi. 6. Hunger Games de geldi biliyorsunuz Tunahan'la. O şekil yani. S Heroes başlayacak demiştim ama hala başlamadı. Özür dilerim ama yani S Heroes'u çekemedim bir türlü. Bir sürü problem falan çıktı. Saçma sapan şeyler. Bir sürü çekemedim yani. Bir süre gelmeyecek. Hemen şuradan bir iron kılıç yapalım ve bir ok yapacağım. Tüyümüz de varmış. Güzel.
Neyse hemen 4 tane de okumuzu yaptıktan sonra gidebiliriz. Ya burada daha chest var ama yani bakmaya gerek yok, sadece ok için yani. Bir de flint çıktı, şunu da at. Şuradan chest kaldırdım. Şu tepede bir chest vardı sanırım. Ondan sadece yani ayakkabı umudum var. O da çıkmadı. Sorunun yok yani. Abi bu arada videomuz da çıktı. İnşallah kazanırım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben Deathmatch'e kaldığım videoları koyuyorum ve Deathmatch'te hep kalıyorum yani. Çoğu denememde kalıyorum. Bu da ilk denemem. Ama Deathmatch'te adamları alamıyorum. Ve bunun sebebi ben yani çok iyi oynamıyorum. Geldim çünkü kasma oldu. Neyse hemen geçti o da. Gerçekten şu an oyun çok fena kasıyor ya. Deathmatch'e başlamadan önce bir F3S yapsam mı? Bir F3S patlattım tekrar. İnşallah video durmaz. 60 FPS sabit alıyorum ama pingim için yaptım bunu. Slash ping yazalım. 242. Ya bilmiyorum, şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Bir çakmakla alabileceğimi düşünüyorum yani oyunu ve adam full iron'mış. Abi tekrar F3S yaptım yanlışlıkla. Fuck you. Fuck, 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 fuck. Evet. Team. Tamam. Aynen. Ayrıca. Hemen şu adamı bana kim yazmıştı lan şey diye, takım alalım diye. Kim? MR. Ha tamam. Unuttum yani kimin takım yazdığını. Evet. Bu oyunu alacağımı düşünüyorum. Bu adam eğer ihanet etmezse alırım bu oyunu. Hemen şu ekmeğimizi yiyelim. Dal. Ben de dalacağım. Hadi dal dostum. Şu Gapple'ı yesem mi diye düşünüyorum. Yiyeceğim bu Gapple'ı. Sen bir dur bakayım. Hadi tatlım. Hadi alalım bu oyunu. Abi hiç ok tutturamıyorum. Okum berbat ya. Evet hadi. Hadi. Hadi abi. Abi. Hadi. Abi hack açtı. Abi. Hacker.
Abi yazamadım zaten. Abi yeter ya. Abi adam hack açtı. Yeter abi. Bu hacklerden çektiğim nedir benim ya? Of. Yeter AQ ya. Arkadaşlar lütfen o adamı banlayın. Videoyu durdurun. Ve o adamın ismine bakın ve report edin. Ben şimdi videodan sonra bakacağım. Ve arkadaşlar artık seri video gelecek. Bunu söyleyeyim ama thumbnail'ım gerçekten güzel oldu. O yapan Tuna'na da yani sevgilerimi yolluyorum eğer bu videoyu izlediysem. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.